Hayal gücü testi. Eğer beşten fazla parmak indirirsen hayal gücün var demektir. Sonuna kadar sadece hayal gücü sınırsız olanlar gelebilir. Eğer hayallerinde dünyayı ben yönetsem savaş olmaz diyorsan bir parmağını indir. Eğer kendini bir çizgi film kahramanı olarak hayal ettiysen bir parmağını indir ve hangi kahramansın yaz. Eğer rüyanda ya da hayalinde uçtuysan bir parmağını indir. Eğer bulutlara bakıp köpek, kedi ve canavara benzettiğin olduysa bir parmağını indir. Eğer beni hayal edip videoyu beğenip abone olduysan bir parmağını indir. Eğer uyumadan önce kendinle ilgili hayaller kuruyorsan bir parmağını indir. Eğer defterlerine en çok sevdiğin hayali kahramanları çizdiysen bir parmağını indir. Eğer oyun oynarken evdeki eşyaları uzay gemisi olarak hayal ettiysen bir parmağını indir. Eğer paylaşa bastığında çıkan ilk kişiyle hayal kurduysan bir parmağını indir. Eğer gelecekte uzaya gideceğini hayal ediyorsan bir parmağını indir. Hadi bakalım hayal gücün ne kadar geniş, seninle çizgi film yapabilir miyim? Yoruma yaz dostum.